Tunceli Belediyesi'nin e, sorunlarını Cumhuriyet Mahallesi sakini olarak Cumhuriyet Mahallesi özelinde e, bahsetmek istiyorum. E, öncelikle e, Cumhuriyet Mahallesi'nin yolları e, fazlasıyla çukur, fazlasıyla bozuk olması e, sürücüleri rahatsız etmekte. E, birçok sürücü arkadaşımızla görüştüğümüz zaman yollardan gerçekten herkesin şikayetçi olduğunu belirtmektedir. Bunun yanında kaldırımlar çok kötü. E, çocuklu bayanlarla görüşüyoruz, engelli vatandaşlarımızla görüşüyoruz. Herkes çok şikayetçi. Kaldırımlarda çıkan otlar sebebiyle insanlar kaldırımları kullanmamak zorunda kalıyor. Yollarda yürümek zorunda kalıyor. Yani kaldırımlarda fazlasıyla ot, diken çıkmış durumlarda. Bu şekilde yol sorunlarımız mevcut.
Harun Bey, e, Cumhuriyet Mahallesi'nin temelindeki sokak hayvanları ve e, beslenilen küçük ve büyükbaş hayvanlar hakkında düşünceleriniz nedir?
Şimdi sokak hayvanları fazlasıyla sokakta köpek mevcut. Bunu herkes biliyor. Herkes daha önceki sosyal medyalardan da bu çok sayıda şikayet aldı. Biz bir hayvan severiz. Hayvanlara karşı elimizden geleni yapıyoruz. Beslenmesini, ihtiyaçlarını karşılamak için elimizden geleni yapıyoruz. Ama hayvan sayısının fazla olduğu için bu insanları artık rahatsız etmiş durumda. Sokaklardaki hayvan pisliklerinden, onun yanında sokakta bulunan hayvanların bakımsız, tüylerinin dökülmesi, uyuz olması, bu bir sokaktaki insanların hastalıklara teşvik etmekte. Sokak hayvanlarının bence daha düzenli, daha güzel, daha onların yaşayabileceği alanlarda bakılması gerekmektedir. Bunun yanında mahallemizde birçok küçükbaş ve büyükbaş hayvan beslenmekte. Bu hayvanların güzergahları devamlı yol caddelerinde olduğu için hayvan pisliklerinde mevcut. Bu hayvanların pisliklerinden oluşan sinekler, kokular insanları rahatsız etmekte. Bunun yanında kümes hayvanları da aynı şekilde insanları rahatsız etmekte.
Harun Bey, e, şehrinizle ilgili genel anlamda e, başka düşünce ve istekleriniz var mıdır?
Şimdi şehrimizde e, Tunceli Belediye Mezarlığı'ndaki tuvaletin e, daha modern ve hijyenik bir hale getirilmesini istiyoruz. Yaşlarımızın kullanabileceği oturaklı bir tuvaletin, engelli vatandaşlarımızın kullanabileceği bir tuvaletin e, yapılmasını istiyoruz. Bunun yanında Fırat Elektrik Kurumu'nun e, kurumundan bir isteğimiz olacak. Yanmayan çok fazlasıyla sokak lambaları var. E, karanlık sokaklar var. E, birçok alanda sokak lambalarının eksiklikleri var. Kurumumuzdan sokak lambalarının daha aktif hale getirilmesini istiyoruz. İnsanlar gece yollarda yürürken rahatlıkla yürümek e, istiyorlar.
E, bunun yanında Tunceli e, Erzincan yolunda, Pülümür yolunda e, bir tünelde e, şelale misali e, yukarıdan e, yağmurlu havalarda, özellikle kış mevsimlerinde şelale misali sular akmakta. Bu da sürücülerin e, görüş mesafesini e, daraltmakta ve kazaya sebebiyet vermek vermektedir ve tüneldeki ışıklandırmanın olmaması da bunun yanında kazaya sebebiyet vermektedir. Karayolları ekiplerimizden e, buraya müdahale etmelerini istiyoruz. Aynı şekilde e, Tunceli Ovacık yolunda bariyerlerin olmaması. Daha önce e, herkesin bildiği gibi e, defalarca kaza oldu. Bazı insanlarımız vefat etti bu kazalardan. Bariyerin olsaydı belki de kaza daha ağır şekilde veya hafif şekilde atlatılarak insanlarımız kurtarılacaktı. Yani karayolu ekiplerimizden bariyerin olmasını istiyoruz ve virajlı yolların biraz daha e, genişletilmesini istiyoruz. Ovacık yolundan müdahale edilmesini istiyoruz karayolu ekiplerimizden.